Evet canlar. Yüklediğimiz shader pack muazzam bir hava katıyor etrafa. Adeta yeniden doğdum diyebilirim.
Niye vuruyorsun lan sen bana?
Pardon, yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu.
Üf.
Tek ye bakalım sen. Hop. Aa, pazar. Neyse abicim, geçen video gibi BS'lerle dolmasın yeter. Şimdi yapacak işlerimiz var. Aşağıdan kum kazacağız. Memo boş yapma. Gel şurada kürek al gel. Hop. Şunlardan kazıyoruz cano. Hemen evin camlarını yapacağız. Bunları fırına atacağız. Bu güzel kumlarla cam yapacağız. Cam. Evet, çalışmaya başlayalım. Hop, hemen burada biraz odun eksik gibi. Şuna biraz daha atalım. Pişire dursun. Biraz yemek gömelim. Sen biraz daha takviye getir. Kum. Ben yine topladım, yeter herhalde değil mi? Yetmez ya gerçi 40 tane 20 tane aldım. Onu geçti bir şey var ya. Neydi? Evin çaplarından sonra bir tarla falan yapalım. Yani artık oyun adetindendir. Başlangıç olarak bir tarla gıda ihtiyacımızı gidermek için gerekli.
Memo köpek balığı var burada. Köpek balığı.
Köpek balığı seni gördün falan.
Gördüm, sen gördün mü?
Görmedim, hemen göreceğim canım. Ha, ben bunu da niye böyle yaptım ki? Şöyle de yapabilirdim bunu. Nasıldı? İnce cam yapsaydım keşke ya. İnce cam nasıl, daha iyi olur mu? Aa, ince cam nasıl olmuyor? Şöyle miydi? Ha, böyleydi aynen. Müthiş. Daha iyi oldu. Ama topladım, kaç tane topladın? Getir artık.
Toprak kazıyorum.
Yeter.
Neredesin sen?
Evdeyim, camları yerleştirdim bile. İnce cam taktım.
Camı nasıl yapıyorsun?
Fırına atıp pişiriyorsun canı. Ben pişirdim orada, bayağı bir yaptım. Oradan normal kare cam elde ediyoruz. Onları da alt alta birleşip ince cama çevirdim. İnce cam daha hoş duruyor diye. Ama gerek kalmadı onları pişirmesen ya. Camın hepsi bitti ya. Hop hop hop. Hop, evet. Camları hallettik. Güzel bir tarla konumu bulalım. Neresi olsun? Düzlük. Evin hemen arka tarafı nasıl? Burası. Şu seviyeden yaparız yine aynı.
Şöyle bir şey var. Zaten çok bayağı iyi alan açtık. Hemen şurada bir çit mit yapalım. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim. Şöyle bir ölçü alalım bence. Oyunun mantığı şu. Canım benim. Kardeşim. Kova gerekecek bize su taşımak için. Onun için demir gerekecek. En az 3 tane. Elimde bir tane var. Sende var mı? Yok herhalde. Kalsın bura, böyle buradan çıkarız.
Ney?
Demir hiç var mı?
Ney?
Demir demir. Külçe.
Yok.
Yok. Güzel. O zaman sana şöyle şu merdivenden yapayım da bari oradan rahatça çıkasın. Gel. Ama şurayı aç tabii bir tur daha. Heh. Aynen. Dur birkaç tane daha yapayım ondan. Merdiven yapmak da basit bir işlem. Taşları sadece merdiven, taş veya tahta fark etmiyor. Merdiven şeklinde koyman yetiyor.
Şöyle yapalım mı?
Maden ineceğiz mecburen. Yapabildin mi? Geliyorum hemen.
Yaptım dört tane.
Tamam. Zaten öldür kalanları da, kırma sakın o şeyi. Geliyorum hemen.
Aa, burada altın külçesi var.
Bekle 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 bekle. Şurada mıydı? Nereden gittin sen oraya? Ben yerimizi kaybettim.
Ekmek var.
Geliyorum bekle. Orada
Altın elma var.
kaybolma, geliyorum.
İp falan bayağı bir şey var burada.
Doğru yerdeysem geliyorum. Doğru yerdeyim sanırım, geliyorum. Evet geldim. Cano şimdi bak. Oo bak bunlar var ya. Çok müthiş hazine buldun sen şu an. Seninkinde şey var mı? Üstünde eğer falan var mı? Eğer buldun mu onda? Şunda var mıydı?
Eğer yok.
Yok.
Kova var.
Yani sağına soluna koy dedim de şuradaydı bak mesela. Şu. Üstüne. Anladın? Bu. Artık zaten o daha sonra biz ne yapacağız biliyor musun? Ya buranın etrafına böyle bir XP farm yapacağız. XP farm dediğimiz bir şey var bu oyunda. Şimdi bu yaratıkları öldürdüğümüzde XP geliyor ya bize. Altta bak 8 level olmuş mesela, sen de kaç level olmuşsan.
Hı
İleride büyü basmak için, herhangi bir şey yapmak için, geliştirmek için, isim demircide demir dövmek için bilmem ne gibi cart curt o tarz işlemlerde XP gidiyor bizden. O XP'yi de böyle şeylerden kasıyoruz, bu yaratıklardan. Mesela buraya bir düzene kuruyor adamlar suyla muyla. O spawner kırma, o kadar aşağısını kırmana gerek yok.
hı.
Burayla uğraşmayacağız. O düzene kurunca O su mesela doğan mesela buraya bir su dökeceğiz falan. Doğan yaratıklar o suyla beraber belli bir seviye düşecek. Sonra canları bayağı gidecek. Yüksek seviyede düşüreceğimiz için. Ama ölmeyecek hani. Çok çok az canı kalacak. O seviyede biz duracağız. Sadece kılıçla vurup maldan hem ok toplayacağız, hem yay toplayacağız. İşte kemik toplayacağız. Bu iskelet farmı olması çok çok daha iyi. Yani örümcek olsa, zombi olsa bu kadar fayda etmez. İskelet çok çok verimli. Çünkü hem kemik veriyor. Kemikten kemik tozu yapıyorsun. Hem ok yay falan bir şeyler atıyor. Hem XP veriyor. Bayağı iyi bir farm.
Gel.
Burası çok elzem. Burayı belli etmemiz lazım. Yani karman çorman olmadan burası. Çünkü uzun uzadıya gidiyor bu tünel. Az önce baktım ben. Bu arada eğer ve at şeyi de bulduk. Bir at bulursam direkt evcilleştireyim. Cano, ben sana 3 tane demir atıyorum, gel. 1, 2, 3. Arkanı dön, al onları. Çalışma masasına geç. Çalışma masası. Arkana bak. Kova şeklinde koymayı düşün. V yapacaksın. 3 demir V şeklinde koy. Yapabildim mi?
He.
Tamam. O elde ettiğimiz kovayla
Bende vardı zaten ki kova.
kaç tane vardı?
Bir tane.
Tamam işte. Bir tane daha yapmış olduk. Bunu niye söylemedim peki biz madene girene kadar?
Söyledim.
Duymadım. Şimdi olay şu. Oyunun bir 4 blok mantığı var ya mesela. Örnek vereyim, şuraya bir su koydun mu mesela? Şu deliğe. Kutuya. İşte evet. Bunun soluna 4, sağına 4, önüne 4 ve arkasına 4 olmak üzere. Yani buraya koyacağın su 4 blok tüm etrafına X, Y, Z işte fark etmiyor neyse her konuma 4 blok uzaklığa kadar ıslatabiliyor. Yani bir şey ektiğinde buraya koyduğun suyu koyduğunda yandaki 4 bloğa kadar yetişebiliyor. Kurumuyor toprak. O yüzden gidip de köydeki tarlalar gibi şöyle uzun uzadıya diye böyle delik açıp bu su koymanın mantığı yok. Yani bir blok bile etrafının 4 tane bölümünü ıslatmaya yetiyor. O yüzden bizim yapacağımız şey şu. Örnek vereyim, çiti buradan koyduğumuzda şuradan koyarsak tam bura. 2 blok buradan, 2 blok buradan
Bana bak bana. Şş,
şuraya bir çit koyarız. Evet.
bana bak. Ev burada ya.
Evet.
Çiftlik burada olacak.
Evet.
Tezek kokacak.
<laughs>
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde falan. <laughs>
Bence gayet mantıklıydı.
Mantıklıydı evet. Neyse her neyse devam edelim. Şimdi çitin bir tanesini buraya koyduğumuzda... Aa zombi.
<laughs>
O. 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 Nasıl vurdu ya? Abi bu arada dayanıksızız. Demirler arttıysa demir set yapalım biz kendimize. Gel sana ikimize birden bir şeyler yapalım şöyle. Bekle. Bekle kaybolma. Al kıçını ört. Pantolonsuz gezme. Şunu da geçir üstüne.
Nasıl yapıyorsun onu?
Memo. Demir külçesini pantolon şeklinde koyarsan pantolon, kafası boşluk bir şekilde chest plate yaparsan zırh, iki tane sağ alta koyup iki tane sol alta koyarsan üstü altlı üstü ayakkabı. Onun dışında kask gibi koyarsan şöyle C, yani ters C, aşağıya bakan C gibi koyarsan da kask yapıyor. Bunu
Benim kaskımla ayakkabım yok.
benim de ayakkabım yok şu anlık. Yettiği kadar yaptım. Demirimiz yetersiz çünkü aşağı inip daha sonra farmladığımızda buluruz. Sadece bunlarla yapamıyorsun yok. Demirle değil altınla da oluyor. Ama altın dayanıksız buna göre. Demir daha sağlam. Elmastan hatta şu an nederit diye bir şey var. En babası nederit. O çok zor bulunuyor. Şu an Nether'da falan madenimle. Bir altı elmas zaten. Onun da altı bu demir. Önceden sadece elmas en iyisiydi. Şu anda demir bizim için giriş seviyesinde dayanmamız için çok çok güzel bir şey, maden. Daha sonra buluruz, zırhı tamamlarız. Kasmış, şuymuş, buymuş. Neyse çiti buraya koyacağız. Çok konuştuk. Buradan büyüttüğümüzde şimdi şöyle 1, 2, hatta şöyle koyalım. Heh. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 olduğunu sayarsak 1, 2, 3, 4. Bak burasına su koyduğumuzda mesela bak koy buraya suyu. Koy canım. Ben hemen çit yapıp geliyorum sana, sen onu yapana kadar. Çok zorlanacaksın belli.
Çiti yapmak için de nasıl yapacağını sana söyleyeyim diyeceğim ama şu an ben bile yanlış hissettim. Neyse sonra öğrenirsin, çok önemli değil şu anlık. İşte ben sana göstermiştim diye hatırlıyorum yanılmıyorsam da. Cano öyle yapma. Sakın yapma. Bak sana az önce bunu söyledim. Yapmayacağını söyledim bunu. Yapmaman gerektiğini söylemiştim. O az önce ortayı dol su kalsın, etrafını geri kapat. Kumlarla. Toprakla. Kapat sen onu. Sana daha elzem görevler vereceğim. Video çok uzamasın. Şu tatlı tatlı işimizi yapalım, geçelim. Şimdi Cano. Bu koyduğumuz su buraya karşı 4 gidiyor. 4 boşluğu burada var. 1, 2, 3, 4. Burayı da çitle çevirirsek. Şöyle. Tamam. Hop hop hop. Demek istediğim mantığı anladın değil mi? 1, 2, 3, 4. Çitle buraya koy.
Bu çimen o buradan yapacağımız hasılatı biz ne yapacağız?
Ekmek, un, şeker, ne bileyim işte yemeğe çok katkı sağlayacak burası. Gıdalımızın birçoğunu karşılayacak yani.
Al. Al.
Ac insan. O bir tane. Ama burada bana ekmek verme.
<laughs> Fırçı al. <laughs>
Bana ekmek yapmayı öğret. Cano. Öyle bir atasözü var. Bana balık verme. Balık tutmayı öğret. Çin atasözü hatta. Benim için hayatımda çok önemli bir yer edinmiştir bu atasözü. Neyse. Şimdi bir de çit kapısı yaptık mı?
Yok ya.
Yok ya, bana öyle gelmiyor ya.
<laughs> Ben onu kastetmemiştim.
Ama ben her zaman onu duyduğumda aklıma o geliyor. Çocuk.
Hallişko.
Neiko? Halişko mu?
Hmm.
İsmi o muymuş?
Hop.
Gelinim olacak benim diyor ya. Şöyle beyazdan çit kapısı yaptım. Çünkü diğer renkle karışıp ayırdına varalım diye. Şimdi gel buraya. Cano. Üstünde çapa var mı? Bak zırhımın canını götürdü. Niye öyle bir şey yaptın? Çapa var mı üstünde? Evet. Giriş bakalım. Gir. İçerideki toprakların hepsini sağla çapala. Yap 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 yap. Tamamını yap o gördüğün çit içindekileri. Hadi bakayım. Sen onu yapana kadar ben içerideki tohum ne varsa bir bakayım. Ne kadar elimizde buğday tohumu var. 6 tane varmış.
Ben 6 tanesini ektim şimdilik. Sen niye orayı yıkıyorsun ki? Ben sana ot bul diyorum ama buğday tohumu bul diyorum. Sen neyle uğraşıyorsun? Biz ne yapıyoruz Büşra biz? Aman biz Memo iyice kafalar gitti, atlar karıştı. Gecenin bir vakti. Ne yapıyoruz? Bak gün doğuyor, görüyor musun? Ha, uyumadık, sabah ettik seninle burada. Ne demiş bir Teletabi atasözü? Gün doğarken ardından tepelerin sana güneş hep arkandan vurmuş Memo. <laughs> Evet canlar. Minik ufak bir buğday tarlamızı yaptık. Bu bizi gıda konusunda bayağı bir götürecek. Buradan bayağı bir yemeğimizi çıkarırız. Şöyle meşale koyayım etrafına da. Yaratıklar spawn olmasın fazlaca. Gece. Bir sonraki bölümde depo yapabiliriz. Aşağıdaki spawnlara bir şekil şemal yaparız. O spawner olayı çok çok ileri seviyede olacak bir şey. Şu an bizim için giriş aşamasında imkansız gibi bir şey o. Kalacak o şimdilik. Tarlamızı yaptık. Madene şekil vermeye devam ederiz. Ayrıca bir yapı yapıp depoyu daha düzenli hale getiririz. Karma çorba şu anlık. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda, yayında, orada burada şurada görüşmek dileğiyle. Memocuk bir poz ver. Şöyle hatta ben beraber bir poz verelim. Şöyle arkamı göstereyim. Heh. Gel şöyle. Güneşi arkamıza alalım. Vay şekil. Cano. Öyle yapma, çok kımıldama. Gel benim gibi yap, şifle. Şey çıksın ya, thumbnail çıksın. Woohoo!
Yeah.